Sümeyye, yağmurun hafifçe toprağa düştüğü bir akşamüstü kendi dünyasında yürüyordu. Sokak lambalarının solgun ışıklarıyla aydınlanan kaldırımlarda adımlarını sessizce atarken, diline dolanan şarkı yüreğindeki bir duyguya eşlik ediyordu.
Yağmur yağsa, uykum kaçsa, bir kuş konsa body parmağıma.
Bu şarkı ona hep çocukluğundaki yağmurları hatırlatırdı. Penceresinin kenarına oturup damlaların cama vuruşunu dinlerken gökyüzünde bir şeyleri arar gibi hissettiği o zamanları. Yağmur hızlandıkça şarkının melodisi de rüzgarın uğultusuna karıştı. Sümeyye farkında olmadan bir sokak çocuğunun oturduğu köşeye yaklaştı. Çocuk eski bir montun içine büzüşmüş, başını kollarına yaslamıştı. Elinde bir çakıl taşı vardı ve önündeki su birikintisine hafifçe atıyordu. Sümeyye durdu. Şarkıyı mırıldanmayı bırakıp çocuğa doğru eğildi. "Merhaba," dedi usulca. Çocuk başını kaldırıp şaşkın bir ifadeyle baktı. Sümeyye'nin yüzündeki şefkat ona bir anlığına bile olsa yalnız olmadığını hissettirdi. "Merhaba," diye yanıtladı çekingen bir sesle. "Bu yağmurları sever misin?" diye sordu Sümeyye. Çocuk bir an düşündü. "Severim," dedi, "ama ıslandığımda üşüyorum." Sümeyye gülümsedi. "Hadi," dedi, "sana sıcak bir çay alalım." Beraberce yürürken Sümeyye şarkıyı mırıldanmaya devam etti. Çocuk da kısa bir süre sonra eşlik etmeye başladı. Belki de ikisi de yalnızlıklarının gökyüzünde bir araya geldiğini hissetmişti. Birlikte gittikleri küçük çaycıda çocuğun elleri bir bardak sıcak çayın etrafında ısınırken yağmur hala dışarıda şarkısını söylüyordu.